Sevgili arkadaşlar merhaba, tekrar birlikteyiz. Bu yeni videomuzda satranç taktiklerinden çatalı göreceğiz. En son açmazı görmüştük. E, satranç taktikleri oyunda bilinmesi gereken temalardır. Çünkü bazen bu temalar sayesinde mevcut konumu üstünlükle geçirebileceğimiz hamleler oluyor. Şimdi bunlardan biri de çatal. Çatalın ne olduğunu anlatmaya çalışalım. Satrançta çatal nedir? Bir taşın aynı anda en az iki savunmasız taşı tehdit edebilecek durumda olmasına çatal diyoruz. Şimdi ekrandaki görüntüyle bunu anlatmaya çalışalım. Evet, şimdi siyahların vezir ve şahı var. Maddi üstünlük olarak siyahlar üstün durumda. Yalnız beyazların e, at E yedi hamlesiyle hamlesini tamamladığında bakın görüyoruz hem şaha ateş ediyor hem de vezire ateş ediyor. Buna bir taşta iki kuşta diyebiliriz çocuklara, bu, bu şekilde söylediğimde hoşlarına gidiyorlar. Evet, gördüğünüz gibi bir taşla iki tane savunmasız taşı tehdit ediyor. Burada şah kaçmak zorunda. Şah kaçınca ve e, veziri yiyebileceğimizi görüyoruz. E, çatal sayesinde oyunda kazanç duruma gelebiliriz. O yüzden bu taktiksel temaları mutlaka mutlaka öğrencilerimize öğretmeliyiz. Evet, diğer şimdi çatal temalarına bakalım. Burada da evet piyonlarla çatal atılabileceğini görüyoruz sevgili arkadaşlar. Satrançtaki en e, önemsiz taşlar olmasına rağmen e, bakın burada yapacağı H dört hamlesiyle aynı anda o da hem şaha hem kaleye ateş ediyor. Şah burada kaçtığında bakın bir puanla beş puanı kazanabiliyor. Evet, çatalın önemini diğer örneklerle de görelim. Şimdi burada hamle sırası beyazda. Çatal hamlesi ne olabilir? Evet, kaleyi nereye getirmemiz lazım arkadaşlar? C yediye, C yediye getirdiğimizde hangi taşları tehdit ettiğini görüyoruz. Aynı anda bakın, aynı anda hem siyah fili hem atı. Birini kaçarsa diğerini alacak ve çatal hamlesi sayesinde üstünlüğü kazanacak. Bu örneğimizde de beyazlar fil çatalını e, yapın diyor. Şimdi burada da fili her iki taşın ortasına geldiğimizde bakın buna da fil çatalı deniliyor sevgili arkadaşlar. Vezir çatalı nasıl oluyor? Onu görelim. Vezirle aynı anda iki taşa tehdit etme yerini bulalım. Evet, vezir buraya geldiğinde bakın hem şaha ateş ediyor hem de kaleye. Evet, şah kaçınca tempoyla şah çekerek kaleyi de alıyor ve üstünlük durumuna geçiyor.
Şimdi burada iki tane çatal var. Bize diyor ki e, bu çatallardan en iyisini bulmaya çalışın. Biz önce bu çatalları bulmaya çalışalım. Bakın atımız buraya gelirse şah vezir çatalı oluyor. Piyonumuz buraya gelirse şah at çatalı oluyor. Burada atla yaptığımız çatal daha büyük üstünlük kazandıracağı için en iyi çatal hamlemiz bu sevgili arkadaşlar. Neden? Çünkü hem şaha ateş ediyoruz hem de vezire. Şah kaçtığında biz de veziri kazanmış olacağız. Bu soruda da diyor ki şu an çatal atamıyorsunuz. Peki rakibi çatal atmaya nasıl hazırlayacaksınız ve ardından çatalı atınız. Evet, siyahların şah ve vezirin konumuna baktığımızda kalenin de yardım etmesi gerektiğini anlıyoruz. Bakın kale şah çektiğinde, evet. Şimdi bakalım şah nereye gidebiliyor? Şahın gidebilecek tek yeri olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Şah sadece buraya inebiliyor ve şah buraya geldiğinde evet piyon çatalı devreye giriyor sevgili arkadaşlar. Bakın evet ve çatal attı. Piyonla şah vezir çatalı. Bir piyonun satranç oyununda yapabileceği en güzel şeylerden biri bu. Ee, iki tane devi tehdit etmesi ve vezir gibi güçlü bir taşı yiyebiliyor burada piyon. Burada da diyor ki artık çatalı biliyorsunuz. Çatalın varlığı sayesinde beyazlar nasıl maçı kazanır? Evet, burada önce konuma baktığımızda beyazların üç piyon atı, siyahların da üç piyon atı. Burada bir eşitlik söz konusu var ama artık çatal kavramını bildiğimiz için burada bakın güzel bir vezir fedasıyla başlatabiliriz. Biz vezirimizle onun atını aldığımızda bakın aldık. Şimdi vezir almak zorunda çünkü e, arada şah var. Aldığında ve artık biliyoruz ki çatal hamlesini bakın atımızı buraya attığımızda hem şaha hem de vezire ateş ettiğimizi biliyoruz. Şah kaçtığında biz de veziri yiyoruz ve eşit olan oyunda çatal sayesinde bir at kazandık. Bir başka örnekle konuyu pekiştirelim. Burada da yine konumu değerlendirdiğimizde şu an için oyunda materyal olarak birbirine yakın. Ama burada evet şimdi atla fili alamıyor. Neden? At koruyor. Bu atı ortadan kaldırırsa beyazlar bakın vezirle yine feda ederek vezir atı aldığında vezir de almak zorunda. Ondan sonra atla şah ve vezir çatalı. Evet başlıyoruz. Vezirle atı aldı. Şimdi burada at, vezirimizi almazsa bir at kazanmış ol, oluyoruz. O yüzden alıyor. Aldığında da ve çatal hamlesi sayesinde her iki taşa birden ateş edip ve çatalı gerçekleştiriyoruz sevgili arkadaşlar. Evet burada şah kaçınca atla da veziri alıp çatal hamlesini tamamlıyor. Evet, son bir örnekle e, çatal konusunu bitirelim. Burada şimdi biliyoruz ki biz şimdiye kadar gördüğümüz temalar neydi, taktiksel temalar? Açmaz ve çatal. Burada her iki <coughs> temamız bir araya gösteriliyor arkadaşlar. Burada atı D altı karesine getirdiğimizde, bakın D altı karesine getirdiğimizde aynı anda hem şah istiyoruz hem fili istiyoruz. Yalnız burada fille atımızı alabilir. Burada alırsa e, fille biz onun vezirini alıyoruz. O yüzden bu filin bu durumuna açmaz deniyor şu an. Bu fil alamıyor atı. O yüzden bakın iki tane tema öğrendik. Açmaz ve çatal. Bunları oyunda bildiğimizde, uyguladığımızda kazandığımızı görüyoruz. Burada siyahların en doğru hamlesi şahını kaçmak olacak. Ee, biz de burada atla fili alıyoruz ve oyunda üç puan kazanmış oluyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, çatal e, terimini de artık biliyoruz. Bundan sonraki taktiksel temamız şiş olacak. Bir sonraki paylaşımımızda, videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla, sevgilerimle.